Ne? Kuzen nasıl durumlar? durumun açaşber Kemal Aynen bundan sonra sen artık. Hadi göreyim seni kuzen biz kaçıyoruz Tamam Tamam Görüşürüz haberleşiriz Eyvallah Eyvallah Aslanım hadi hazırlanalım biz de Kuzum sen içeri gelmiyor musun Yok teyzoş ben çayımı içeyim sonra gelirim ya senin iki bardak alsaydın eline şuradan. Tamam çok kızdım. Çok kızdım biliyorum. Ama hiç mi özlemedin ya? Hiç mi? Çok özledim. Aa, tövbe tövbe. Delirdim galiba. Delirmek iyidir. Bora? Galiba Bora. Yani hala Bora. Ne işin var senin burada? Azarlamaya doymadın mı? Keşke şunları da deseydim deyip yeni şeyler mi geldi aklına? Onları söylemeye mi geldi? O zaman söyle. Sonunda git içinde kalmasın. Hiç değişmemişsin. Hadi. Hiç. Ne olacaktı? Altı ayda ne değişecekti? Saçlarım mı düşecekti? O kadar da değil. Aşkımızdan ölmüyoruz herhalde. Hayat devam ediyor bu şekilde. Benimki etmiyor. Yani... Sensiz. Etmiyor. Nasıl yani? Sana hayatımdan git demiştim. Evet dedim. Ben de sözünü dinledim, gittim. Giderken neden hayatımda da yanında götürdün? Sabah ben... Ben açtan kaçtım hep. Çünkü bir kere canım yandı. Kaçtım. Ama aşk sevgiyse, güçlüyse... Kaçamıyormuşsun. Sabah kalkıyorum. Sabah kalkıyorum hani enerji içeceğimi hazırlıyor. Kulağıma eğiliyor anneme duyurmadan. Çünkü adı hanımın tarifinden yaptım. Şirkete giriyorum. Odamda hala masam. Terasta, kafede, tepislik odasında her yerde sen varsın ada. Ya kokunu bırakmışsın. Ya da gözlerini. Ada. Bak ben kalabalıklar içindeki Romeo'yu sundum. Bilirsin ya işte. Romeo'yu son bir adaya ihtiyacım. Ben bana geri dön demiyorum. Adamı bana geri ver diyorum. Gelen geçen gemileri el sallamak yok ama. Hiç sallamadım ki. Doğru. <laughs> Annenler. Annemler. Merak etme. Annemler de anladılar. Sensiz olamayacağım. <laughs>

Baktığım her yerde seni gördüğüm an mı başladı bu aşk? Yoksa hep orada mıydın bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Bahtımın peşine sürüklenirken gerçek aşka rastladım. Şimdi kendi hikayemizi okuma zamanı sevgilim. Seninle büyüyeceğim, yaşlanacağım, yeniden doğacağım. Çocuk olacağım. Her şeyi birlikte omuz omuza yaşayacağız. Sevdiğim dünya durana dek. Seni çok seviyorum. Siz Ada Tözü, Bora Doğru Sözü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. evet. Bravo. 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 Siz Bora Doğru Söz, Ada Tözü'nü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ama

Tchau.